Evet sevgili gönül dostlarım, kahvemi aldım geldim. Hadi bakalım sizler de kahvenizi kapın gelin. Şöyle güzel ağız tadıyla güzel bir açılım olmasına niyet ediyorum inşallah. Bu ekran başına geldiğinizde cevap aradığınız sorularınıza sizin için en gerçek, en hakikatli, en doğru, en uygun olan, en iyi, en güzele hizmet eden cevapları bulmanıza niyetle oturdum buraya. Bugünlerde kafama takılan bir cümleyi çok düşünüyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Nedir diye soracak olursanız, bazen hayatımda ben de bazen yani birçok zaferler kazanmışımdır mesela, ama sonunda o kadar çaba verip kazandığım o zaferlerde, evet tabii ki mutlaka zafer kazandığımızda mutlu oluyoruz, evet, ama bazen aslında kazandığımız o zafer bize gerçekten hizmet ediyor mu diye düşünüyorum. Ve sonra dönüp kendi hayatımda kendim yaşamışlıklarıma da şöyle bir geçmişe doğru böyle bir yolculuk yapıp gelip işte ben aslında bana hizmet etmeyen, ödedim bedele değmeyen zaferler kazandım mı diye baktım. Önemsedim burayı. İşte o yüzden de zafer kazanmak, zafer kazanmak, neden sürekli bir zafer veya kendimi bir savaşta hissedeyim, sürekli bir şey için çırpınayım, çırpınayım ama bana daha hizmet edip etmediğine bile aslında tam anlamamışken bunu hepimiz yapıyoruz, yapıyoruz, insanız, yapacağız, hatalar da yapacağız. Tabii ki hatalar da olacaktır. Kusursuz değiliz, kusursuz yaratıldık arkadaşlar. Kusursuzluk Allah'a mahsustur. Ve biz işte bir okyanustaki bir zerre kadarken, daha o zerre büyük bir mucizeyken, kendimiz bir mucizeyken, bir biricikken, en büyük birliğin, eşsizliğin bir küçük zerresiyken, daha ben kendimi tanımaz iken, neyin savaşı içindeyim, neyin zaferini kazanıyorum ve kazandığımı düşündüğüm her zafer acaba gerçekten bana hizmet etti mi diye düşündüm mesela. O aslında saplantılı bir şekilde onu ben bunu yapayım yapayım. Mesela saplantılarım yoktur benim ama hiçbir zamanda olmadı ve elhamdülillah çok şükür ki hiç saplantılara bulaşmadan kıyısından dönmüşümdür mesela. Bir şeyi artık eskiye göre baktığımda bir şeyi eğer gerçekten çok istiyorsam neden istediğimi sorguluyorum. Hani bunu istiyorum, yapmak istiyorum bu işi, bu Bu işimi kastetmiyorum tabii, yani o anki konum neyse veya yapmak istediğim iş neyse, bu bana hizmet edecek mi? Yani neden ben bunu yapmak istiyorum? Gerçekten bunu yapayım mı? Yapmalı mıyım? Hani değer mi? Verdiğim çaba ve emeğe değer mi sonunda? Gerçekten ben bunu yapmalı mıyım diye baktığımda işte bazen her kazandığımız zafer bazen bedeline değmiyor olabilir. O yüzden çaba vermeden önce saplantılı bir amaç için aslında kendim bile onun farkında değilken esiri olmuşum. Orada da bir kontrolcülüğüm var. Ve aslında beni zafer zannettiğim şey aslında beni hiçbir şekilde tamamlanmaya götürmüyor. Tamamen rotamdan şaşırtıyor. Boşuna zaman, emek kaybettirecek çaba vereceğim. Kendimden vereceğim. Aslında hiç bana hizmet etmeyen bencil bir amaca belki de hizmet ediyor olacağım. Belki işte kendi kendimle çatışacağım, bozulacağım, yıkımlar Allah göstermesin. İşte yani gereksiz bir zaman kaybı bile çok kıymetli ve önemli değil mi ki arkadaşlar? O yüzden mantık, akıl, fikir, rasyonel olmak çok önemli, evet. Ama insanlık Allah kendini bilmekliğe açmakla bizi yaratmıştır mesela. Hani yalnızlık Allah'a mahsustur diyoruz ya, aslında Allah yalnız değildir zaten. Her şey Allah'ın kendisi. Bakın bizi yaratmış, kendini bizde tezahür tecelli etmek istemiş. Dolayısıyla yalnız değiliz, korunuyoruz, kollanıyoruz. Ve bu evrende biz var etmişse, Allah bizi yaratmışsa, kendisinden de yaratmış, var ettirmişse, ruh üfledim, ruh verdim dediği o özgür irade, bağımsızken aslında bağlısınız birbirinizle. O bağlantıyı çözmemiz aslında en önemli bilgelikken 5 numara pir bilgeliğine gelebilmemiz için işte o kamil olma, insanı kamile doğru adım atma yolunda canını yakan şeyden uzak dur. Her şeyde çok iddialı olma. Neydi? Hani tarot kartlarında da bir kart vardır zaten. Kılıç beşli, kılıç yediler özellikle, kılıç sekizler. Bir şeyin içindesin ama emin misin o mu? Öyle mi? Hani bir şey yapıyorsun sen ama aslında sen mi yapıyorsun? Sana yaptırılıyor mu? Sen birilerinin sana yapmasına izin mi verdin? İşte buradaki aşırı kontrolcülüğü bırak. Çünkü eğer kontrolde, çok aşırı kontrolde kaldığımız zaman normal gerektiği gibi, yani kontrol nedir? Kontrol şu aşamada kalmalıdır. Şu işi yapmak istiyorum, bunu bir araştırayım. Kimle yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Bunu bir plan projesini yapayım kafamda. Tamam, okey, uydu. Eğer artık kalbim, ruhum, aklım bana tamam bu iş tamamdır, bu kadar mükemmelliyetçi olmak zorunda değiliz orada. Mükemmel olmamız beklenmiyor. Mükemmelliğe doğru adım atmak üzere Var olmuşuz zaten arkadaşlar. Yani en büyük sınırsız ve sonsuz koşulsuz sevgiyle koruyup kollayan, gözeten, benim kendimi sevmediğimden sevdiğimi zannetme yanılgısında olduğumda kendimi, beni bile, ben kendim o kadar sevmezken beni o kadar çok seven Yüce Allah Celle Celaluhu yaratmış ki, her canı birbirine yakın kılmışken birbirine bağlısın ve birbirinden ayrı değilsin dediği noktada burada o zaman ben neyin iddiasındayım, neyin savaşındayım, neyin adaletini arıyorum? Adalet arıyorsam niye arıyorum ve kendimi neden o duruma getirmişim? İşte özgür irademle aslında her şeyi yapan, seçen benken ve bana %99 kullanabilecek irade tanınmışken bu iradeyi nasıl kullanabildiğim, nasıl yönetebildiğim de bana bırakılmışken, seçimler de bana ait iken. Peki böyle mi? Birinci soru. İkincisi, eğer bu bana bırakılmış ise peki o zaman neye ben bu kadar büyüleniyorum, saplanıyorum, ölesiye korkuyorum, o korkumda da o kadar kontrolcü davranıyorum, o kadar da korkuya sımsıkı saplanıyorum, yüzleşmekten o kadar kaçıyorum ki aslında onun korku olmadığını bilmekten korkuyorum. Asıl onun o kapının arkasında siyah değil renklinin olduğunu, beyazın olduğunu, bana yol gösterici olduğunu. İşte neden kesin bir zafer arıyorum? Neyin kontrolündeyim? Ben neyle, kimle tamamlanmak istiyorum? Ne yaparsam beni mutlu eder? Ben kendimde zaten bir birim ama evrende her şey bir kendi başına zaten. Hiç kimse de Robinson Crusoe gibi yaşamayacağına göre yaşanmaya kalkarsan boyutun ne olduğu zaten artık bunu bugünkü akıl irademizle, bu zeka, bu farkındalık, bu bilgelik seviyemizle biliyoruz ki insanın özü, ruhu ne diyor? Rumi tarot kartımız vardır. Ne diyor? Ruhun özü sonsuzdur, dünü bugünü yoktur. Yani ruh, ruh birliğine hizmet eder. Herkes, her şey ruhun bir parçasıdır. Allah birliğinin bir parçasıdır ve ruh daima özüne hizmet edeceği için özden kopamaz. Neyi ne kadar yaparsan yapsan orada %99 özgür irade tanınsa da sen ne yaparsan yap o %1 ihtimali göz ardı ettiğin o ilahi, o büyük yüce, en büyük sevgi, koşulsuz ışık, beni yaratan, var eden Yüce Allah birliğinin bir parçası olduğumu %1 bile unutur da şöyle %1 bir kıl payı kadar uzaklaştığımı zannetme yanılgısına düşsem bile aslında %99 inandığım illüzyon planımı ne kadar ters düz edip altını üstüne getirdiği İşte orada da altını üstüne getirmesinin sebebi de zaten aslında beni mutsuz edenden ayırmak istediği için. Çünkü ben kendimi ayırmadığım için. İşte tam da orada onu onun için yaşıyorum. Buna sebep. İşte ama ben şunu bilmeliyim ki ben her ne için çalışıyorsam onların hepsi bir araya gelecek ve birleşecek. Her şey evrende bir ve bütünün parçası olduğu için puzzle gibi düşünün. O her parça yerine ulaşmak üzere çalışmaktadır ve herkes görevini kendisine nail ettiği şekilde icra edecektir. Bu buradan puzzle'ın parçasını koyacak, öbürü oradan koyacak, bu buradan koyacak ki o işte kendimi Allah'ı bilme bilmekliği, kendimi bilme bilmekliği, varoluşu, yaratılışı, hayatı, ben kimim, niye varım, niçin varım, yaşıyorum, nereye gidiyorum, ne oluyorum, geçmiş, gelecek, şimdi, hayat, yaşam neydi derken sevgi, aşk, ruh, beden, zihin derken işte ben zihnimi yönetemezsem siyahtayım. İşte ben düşüncemi, zihnimi yönetebilirsem renklideyim. Varoluşun iki yüzü var. Biri kara, biri renkli. Biri kara, biri ak. Biri soğuk, biri sıcak. Biri gece, biri gündüz. Biri sert, biri yumuşak. Biri ak, biri kara. O zaman ben alt bilince düşürürsem kendimi, yani düşük aklımı, zekamı kullanmak yerine kendime eğer kandırır da hareket edersem, kararlarımı ona göre verirsem ama karar vereceğim diye de sorguladığım zaman da haddinden ve gereğinden fazla haşa Allah'ı unuturcasına kimden gelip kim olduğumu bilme bilmekliğini unuttuğum zaman o zaman aşırı kontrolcülüğe, işte bu şekilde saplanmaya saplıyorum kendimi. O zaman burada kendime haksızlık ediyorum ve bana bağlı olan her şeye evrende o zaman haksızlık etmiş oluyorum. İşte kendi kul hakkıma girdiğim gibi bağlı ve bağlantıda olduğum herkese ve her şeye de o zaman doğru hizmet etmemiş oluyorum. İşte bu bilinci anladığımız zaman zaten kesin zafer ve başarı, tamamlanma, mükafat ve doğru yolculuk, doğru rota o zaman zaten buradadır arkadaşlar. İşte en büyük değişiklik kişinin kendisindeki, kendisinin devrimidir, kendi düşüncesindeki devrimidir. Kendisine hizmet etmeyen alt bilinç illüzyon planlarına saplanıp da ölesiye de korkup onu değiştirmekten korkarsa o zaman bunu yaptığımız takdirde mutsuz oluyoruz zaten. Fakat Bu siyah beni üzüyor. Bu kişi beni üzüyor. Bu olay beni üzüyor. Bu durum bana göre değil. Ben bunu yaşamamalıyım. İşte param akmıyorsa, sağlığım bozuluyorsa, uyku uyuyamıyorsam, işe ruh gibi kalkıp gidip geliyorsam, belki sevmeyerek bir iş, sadece iş kaybetmemek, çünkü bu devirde iş kaybedilirse tekrar iş bulunmanın ne kadar zor olduğunu bildiğimiz için ne oluyor? Daha iyi bir iş, belki bundan daha iyi bulamam. Ne oluyoruz? Biz aslında her şeyi nasıl kontrol ediyoruz? Uykumuzu da kontrol ediyoruz, yemeğimizi de kontrol ediyoruz, hareketlerimizi de kontrol ediyoruz. Bırakın kendimizi kafeslediğimiz gibi karşımızdakileri de bizle ilişkili ve bağlantılı olan herkes yerine düşünüyoruz. Herkesi aynı şekilde işte ondan daha iyi biliyormuşum gibi aslında kendi olayımı daha iyi bilmezken onu yerine düşünmek, onu yerine karar vermek, onu yerine fikir sunmak. Birisi ortaya bir şey atıyor, ne deniliyor değil mi? Söz var bir halk arasında anonim, bir deli bir kuyuya taş atmış, 12 akıllı onu çıkarmaya çalışmış. Ama bir tane de demiyor ki burada gerçekten taş var mı? Kim attı bu taşı? Hangi akıl zeka seviyesi attı? Niçin attı? Ya da neden biz onu çıkaralım? Çıkarmalı mıyız acaba? Ya da ben neden onu çıkarmak zorunda hissediyorum kendimi? O kuyudaki taşı çıkarıp çıkarmamak bana hizmet etmiyorsa dön arkanı orada. Dön, dön, dön. O biri onu öyle yaptı diye, seni zarladı diye sen o zara gelip o yeme gelmek zorunda değilsin işte. Sana hizmet etmeyen, ilgi alakan olmayan kişi ve kişilere, kimse ve kimselere, durum ve olaylara hizmet etme, enerjini boşa harcama. Seni mutlu eden mevzuların peşine git. Hayatı renkli kılanı hizmet et. Neden bu varken, bunu bilirken, buna da inanırken karaya hizmettesin hala? Kendini inkara hizmettesin hala. Neden kendine olan inancın aslında seni renkli kılabilecekken bunu yapmıyorsun? Sürekli bir başarısızlık yaşayacağını korkmaktan sürekli daha iyi nasıl yaşayabilirim? Ben bunu daha güzel, daha iyi nasıl icra edebilirim? İşte örneğin ikili ilişkiler. Şimdi bir bayram için sevdiğinizden bir haberin var mı? Görüşemeyenler, görüşenler, kesik kesik görüşenler, hiç görüşemeyenler, hiç birbirini görmemiş, ayrıldığından beri haber alamamışlar. Fiziken bir araya gelememiş. Tüm herkesi, tüm kolektif namına bir bayram açılışı yapmaya niyet ediyorum inşallah. İşte neyin kesin zafer ve başarısını bekliyoruz zaten. Buradaki o kesin zaferi o kontrol ediyorum. Her türlü bilgiyi bileceğim. Bilgiyi de aslında bilmişim. Bir de verilmiş yani. Biliyorum ama hala hala ısrarla orada işte egonun esiri, o saplantılı düşüncenin esiri. Hala acaba bir şey var mıdır? Bir şey çıkar mı? Bir şey olur mu? Bırak çıksın ya, ölmeyeceksin. Ölesiye bu kadar korkmana gerek yok. Ne demişti Şems Tebriz?
Bırak hayatın altı üstüne gelsin. Nereden biliyorsun altın üstüne gelmediğini? Düşünün hayatınızda kaç yaşındasınız? Yaşadığınız en büyük kötü olaylarda düşünün. Şu an beni burada dinliyorsanız hala yaşamıyor musunuz? Allah sağlık uzun ömürler versin inşallah hepimize. Demek ki en zoru da yaşarken de hala onu atlattın ve yaşıyorsun işte. Bir de bunu bilgeliği, bu farkındalığı bilmezken bunu yaşamışken bir de düşünün ki buna tam inanç, tevekküle, biraz teslimiyete, biraz ruhu özgür bırakmaya, o düşünceleri özgür bırakmaya, olumlu düşünmeye, pozitif düşünmeye, güzeli, renkliyi düşünmeye, temiz beyaz sayfalar açmaya odaklansanız kim bilir ne mucizeler yaratırız diye düşünüyorum. Derken kartlarımı şimdi karacağım ve artık İnşallah güzel bir açılım olmasına niyet ediyorum. Her ne akarsa bizim için kıymetlidir. Her zafer de başarı getirmeyeceği gibi her şeyde mükemmellik aramak ve kusursuz olmaya da gerek yok. Biz kusursuz değiliz arkadaşlar. Kusursuz yaratılmış mucizevi varlıklarız. İnsanız. Ve bilin ki eğer siz kendinizi kendinizle paylaşamıyorsanız ve kendinizi başka sevdiğinizle paylaşamıyorsanız, onun sizinle kendisini paylaşmasına izin vermiyorsanız zaten yaşamın bir anlamı yok, boşa yaşıyorsunuz demektir. Sevgi paylaşım içindir. Bakın Allah bize ne kadar büyük bir koşulsuz sevgi ile, tabii ki Allah inancınızı bilemem. Buradaki olay din de değildir. Ben dine de hiç girmem zaten. Allah da din değildir zaten arkadaşlar. Neye inandığımıza bir bakmamız gerekiyor. Beni benden daha çok seven bir yüce güç var. Allah mı dersiniz adına, inancınız neyse, ne diyorsanız. Belki işte ateistim diyebilirsiniz. Belki hiç inancınız yoktur. Ama siz peki bu hayatta var olurken, bir şeyler yaparken, yaşarken bu sorunun cevabını buldunuz mu o zaman nedir? Her şeyin temelinde koşulsuzluk. Bakın biz nerede insanoğluna sınav ve imtihan geliyorsa arkadaşlar, sınanma geliyorsa mutlaka saplantılı, kendisine hizmet etmeyen, doğru olmayan, aşırılığa kaçan, kendisine zarar veren, kendisini üzen, mutsuz eden, uykusuz bırakan, gözyaşı döktüren, sağlığını bozan, maddi manevi kayıp yaşatan noktada gelmiştir arkadaşlar. Bitmiştir. Nokta net. Yaratılış, varoluşun temel kanunu budur. Kişi orada kendini mutsuzluğa, üzüntüye, olumsuza odaklandığı için ne yapıyor? Sürekli onu kendine çekiyor. Kendine çektikçe ne yapıyor? Daha da aşağı, daha da aşağı, daha da aşağı. Orada zaten bedeninde, ruhunda artık vücudun direncinin de dayanabileceği bir nokta var. Ne oluyor? İşte o çok az ağlayanla sürekli ve çok ağlayan arasındaki o devasa farkı bir düşünürsek, bunu böyle bir tasavvur edersek eğer, sanıyorum anlaşılması daha da kolay olacaktır. İşte bir de güzele odaklanınca düşünün ki dünya şu an biz yaşadığımız bu çağın gereği şu anki bu zaman dilimine baktığımızda geçmişte ne sınavlar yaşadınız hayatınızı alın önünüze bir koyun ve bakın orada ben ne yaşadım şu ana kadar, benim en zor yaşadığım en büyük döngüm neydi? Sınavınız, imtihanınız veya sınanmanız. Allah sınav ve imtihanı vermesin inşallah. Allah kolaylıkla her ne veriyorsa kolaylık ve güzellik olanı versin inşallah. Sınav ve imtihanı çağırmak, sınav ve imtihanı istemek, sınav ve imtihanla sürekli mücadele ederseniz, karşı durursanız sınav çağırırsınız. Orada işte savaş açıyorsunuz evrene. Evren de siz ne istiyorsanız size onu geri veriyor. Çünkü ne yapıyorsun? Kendine savaş açtığın için sana daha büyük savaşlar verecek, sınavlar gönderiyor, kişiler önüne çıkarıyor, olaylar yaşatıyor. Halbuki güzele ve renkliye odaklandığında doğru yolda olduğunu bildiğin için, buna hizmet ettiğin için de bunu veriyor. Ama karaya hizmet edersen işte orada da onu verir. Bu kadar net bir doğa yasası var. Bu da varoluşun kendi doğası içindeki kendi doğal doğası, yani varoluşun doğası. O zaman ne yapacağım ben? Demek ki kendimi seveceğim. Kendimi kabul edeceğim. Kendimin varlığına inanacağım ve karşımdakini de kendim gibi bileceğim. Ve beni yukarıya taşıyacak, bana hizmet edecek, beni mutlu edecek mevzularım ne? Ben ne yaparsam mutlu olurum. Ben kiminle görüşürsem hoş vakit, keyifli vakit geçiririm. Ben hangi işi yaparsam. Belki de çok kontrol ettiğiniz, direndiğiniz, sizi aslında mutsuz ede ede devam ettiğiniz işiniz belki de sizi çökertiyordur. Daima bir kapı kapanırsa yeni bir kapı açılır ve daima açılan yeni kapı bilin ki daima olumluya hizmet eder. Asla olumsuza değildir. Bakın herkes dönüp kendi hayatına bakarsa geçmişine, şu an an var. Geçmiş ve gelecek var. Eğer ben anda kalamıyorsam, bitmiş olana odaklıysam zaten bu buranın öncesiydi. Bu bitti. Şimdi buradayım. Bu da daha gelmedi. Burada ne yaşayacağımı da bilmiyorum. Burayı telaş, tedirginlik ve korkaklık sergilemem ve daha burayı yaşamazken burayı düşünürsem işte kaçırdığımız bütün olay o. Burayı ve burayı elersek, anda kalırsak işte asıl o. O zaman orada işte tıpkı şu Kartın kapağı gibi olan işte şu siyah yerine bu renkliyi yaşarız arkadaşlar. Çünkü geçmiş bitmiştir. Sistem onaylamaz. Daima anda kal, burada kal der. Gelecekte de ne yaşayacağından endişe etme ki zaten onu da anda bunu endişe etmediğin zaman geleceği ve şimdiyi beraber yaşıyorsun zaten. O seni devam ettirir öyle. Bakar mısınız? Geleceğe koyduğum kart bu tarafa düşüyor. Geleceği düşünme diyor. Renkliye odaklan, şimdiye odaklan. Çünkü şu an daima renklidir. Şu ana odaklandığımda ben ne yapmak istiyorum'a odaklanırsam, neyi de yapmak istemiyorsam ondan da kendime ayırdığımda, bilmediğimi de endişe etmekten bıraktığımda bakın bir tek kaldı. Bunu bilmek çok önemli. Anda kalmayı, akışta olmak demek. Burada bana da ne geldi? Bir telefon geldi diyelim. Örneğin çok basit bir örnek yapalım. Bir telefon geldi, bir arkadaşınız sizi arıyor. Bu çok sevdiğiniz, orta düzeyde sevdiğiniz, belki resmi olduğunuz biri de olabilir. İşte aranızda bir konuşma geçti. Keyifli miydi? Sizi mutlu eden bir sorunuza cevap mı aldınız mı? Bir arayıştaydınız, bir cevap mı geldi? Beklediğiniz bir telefon muydu? Bir sevdiğinizden mi bir telefon, bir mesaj mıydı? Sevgi ve aşkın olduğu her yerde güzellik vardır. Orada asla kötülük olmaz arkadaşlar. Kötülük düşüncede başlar. Kişiler kendi düşüncesinde, zihniyetinde başlar. Ve kişi düşüncesinde ve zihniyetinde kendisi ve o aşkla ilgili veya sevdiğiyle ilgili ne düşünürse sistem hepsini bilir. Geçmişi de, geleceği de, şimdiyi de bildiği için anda düşündüğü, gelecekle ilgili düşündüğünü. Çünkü niye? Düşünün, şurası gelecek. Burası geçmişti. Bu da şimdiki anda. Şimdi burayı yaşamadan burayı düşünüyor. Diyor ki buraya gidersem burada ne yaşayacağımı bilemiyorum. Neyle karşılaşacağımı bilemiyorum. Burada sevgiyi baskılıyor. Kendini baskılıyor. Kendi kul hakkına giriyor. Sevdiğinin kul hakkına giriyor. Ne kendini ona açıyor, yaşatıyor, ne onun kendisini yaşamasına izin vermiyor. Aşk yaşanmıyor, sevgi yaşanmıyor. Halbuki varoluşun temeli koşulsuz sevgi üzerine kuruludur. Bundan uzaklaşıldığı zaman buraya odaklanılır ya da buraya odaklanır. Ya da burası, burada ikisine odaklanır. Odaklanılması gereken asıl yer neresiydi? Şimdiydi. Şimdiye odaklanmayıp da alakasız iki tane, biri bitmiş, biri daha hiç ne olacağı belli olmayan bir geleceğe ve bitmiş bir geçmişe odaklandığında bu anı yaşamadığı için sistem daima burada olması üzerine kurulu bir varoluş sistemi de varken bu ikisini de asla onaylamıyor işte. İşte ya burası ya burası ya bu ikisine odaklandığında buradan kopulduğu için sınav geliyor, imtihan geliyor, sınanma geliyor. Allah esirgesin, iptal, iptal, iptal. Dolayısıyla artık bunu idrak etmemiz gerekiyor. Bu farkındalığa hepimizin gelmesi gerekiyor. Çünkü birimizin anlaması nedir? Bir işi bir kişi yaptığında O bir kişinin yaptığını bilmek, herkesin yapabileceğini bilmek anlamındadır. Ve herkes kendine odaklanır da kendini düzeltirse buradaki saplantılı egosunun düşünceleri nedir? Burada değil, burada ve burada o saplantılı egosal düşünceler burada yer alıyor. Burada ve burada alıyor. Burada asla yer almaz. Burada olunca olmaz çünkü. Burada teslimiyet olur çünkü. Niye? Burayı geçmişi bitirmiş, o bana niye bunu yaptı? Affedemiyor. Niye? Burayı bırakamıştı. Bakın saplantılı bir düşünce. Kim yaptırıyor ona? Düşük bilinç, egosu. Geleceğe kontrolcü davranıyor. Şimdi burayı bırakmıyor. Buraya da kontrolcü davranıyor. Tedirgin. Burada ne yaşayacağımı bilemiyorum diyor. Halbuki sistemde diyor ki varoluş yaşası seni buraya çekiyor. Bu sana öğretiliyor. Bu farkındalığa gel. Sen buraya gelmedikçe burada ve burada kaldığın sürece burayı yaşayamıyorsun ve bütün varoluş da buna hizmet ediyor. Bu ikisine de etmiyor. Zaten bu ikisinden arınman gerekiyor. Evet. Hadi bakalım. Şimdi geçelim açılıma.